Benim canım öğrencilerim, hepinize yeniden merhaba. Evet, keyifli bir çalışmayla yine beraberiz. Önümde kağıdım, kalemim ve boyalarım. Boya konusunda serbestsiniz, İstediğinizi kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz resmimizi her zaman çizerken önce kurşun kalemle çiziyoruz. Daha sonra boyama aşamasına geçiyoruz. Neden? Çünkü bir hata yaptığımızda kolayca silebilmemiz için. Ama ben bugün marker kalemle çizeceğim. Çünkü siz ekranda daha rahat görebilirsiniz diye. Şimdi önümde bir kağıdım var. Bu kağıdımın üzerine bir 6 rakamı çizeceğim. Evet, 6. Hop, çizdim. Hemen bir parmak boşluk kadar altına da bir 9 yapıyorum. Hop. İşte bu şekilde. Bakalım biz bu rakamlardan ne elde edeceğiz? Hadi devam edelim. Evet, biz bu rakamlardan bir anne kuş, bir de yavru kuş yapacağız. Şimdi bu 6 rakamının hemen altına bir üçgen yapıyorum. Bu anne kuşun gagası. Buraya da yavru kuşun gagası gelsin. Hemen annenin ağzına küçük de bir yem koyalım şöyle. Evet. Gözlerine ekleyelim. Yavru kuşumuzun da gözlerini ekleyelim. Şimdi hemen bu başının bittiği yerde eğimli bir şekilde kuşumun kanatlarını yapıyorum. Aynı işlemi diğer tarafı için de yapıyorum. Bu şekilde. Bu kalan yerden devam ediyorum ve kuşun kanatlarını oluşturuyorum. Hatta burada içte devam edebilir. Aynı işlemi küçük kuş için de yapıyorum. Hop. Tırınının. Evet. Şimdi bu küçük kuşumuz dalda annesinden yem beklerken şu şekilde minik ayaklarını da yapalım. Hop. Dalımızı da ekledik. Evet. Bu dalları biraz uzatabiliriz. Buna yapraklar ekleyebiliriz. Biliyorsunuz resim yaparken her zaman kendi hayal gücünüzle istediğiniz şeyleri bu resme yerleştirebilir, yapabilirsiniz. Şimdi evet, renklendirelim. Hadi bakalım. Evet, şimdi Resmimize devam ederken ara ara derslerde de konuştuğumuz gibi önce açık tonlar, daha sonra koyu tonları görmek istediğimiz yerlere ekleyerek devam edebiliriz. Ben şöyle küçük yavru kuşu boyayarak başlıyorum. Evet, gitgide renklenmeye başladı. Şimdi burada gökyüzünü boyayacağım ama bunu boyarken pastel boyamın ucunu bastırarak dolu dolu her yerini boyamak zorunda değilim. Boyanızı yatay tutarak şu şekilde çok hafif dokunuşlar yaparak çok daha rahat yapabilirsiniz. Hem sıkılmamış ve yorulmamış olursunuz, hem de resmimiz çok koyu tonlardan uzaklaşmış olur ve gayet ferah bir resim elde etmiş oluruz. Karıştırın. Bazen diyorsunuz ya öğretmenim buradaki renk buraya bulaştı. Bak burada da bulaştı. Ama bulaşsın. Hiç korkmayın, tamam mı? Resim üzerinde her şeyi yapabilirsiniz. Bırakın boyalar karışsın, renkler birbirine karışsın. Evet, buraya da devam edelim. Siz resminize istediğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz. İşte bu kadar. Sizleri çok seviyorum ve güzel çalışmalarınızı bekliyorum çocuklar. Hoşça kalın.